Ben de gidip bir eşyaları kontrol edeyim bari. Belli olmuyor ki sizin sağınız solunuz.
Merhaba.
Defne Ceyhan hakkında bir ihbar var. Kendisi burada mı?
Hırsızlık yapan çalışanımız bu. Defne Ceyhan. Bu çaldığı broş. İhbarı da ben yaptım.
Kimliğinizi alabilir miyim?
Benim kimliğim yok.
Bir diğer sorun da bu zaten. İsminin Defne Ceyhan olduğundan da şüpheliyiz çünkü kendisinin kimliği yok.
Nasıl yani? Çalışanınızı evinize bu şekilde mi aldınız? Sizi kimlik tespiti için karakola götürmek zorundayım.
Nasıl tespit edilecek ki?
Parmak izine bakacağız.
Defne gidiyor mu?
Ben bir çantama üstüme bir şeyler alabilir miyim?
Hızlı olun.
Sen de mi beni bırakacaksın Defne?
Gel bakalım sen Leyla'cığım. Sen de neyini alacaksan al. Kimse seni beklemeyecek.
Defne! Beni bırak! Defne!
Serhan Bey, bir yanlış anlaşılma olmalı. Defne Hanım işinde gücünde bir insana benziyor. Bakın bu büyük bir vebal.
Evet abi bak bir şeyler yap ne olur yazık olacak.
Ay bu doktora da ne oluyorsa.
Barış Bey, ben bunun gibileri çok iyi tanırım ve bu zamana kadar hiç yanılmadım. Şimdi Mihri bize dolabında buldum diyor. Yalan söyleyecek hali yok ya. Ben yılların emektarına mı inanacağım yoksa 3 günlük Defne'ye mi?
Aynen öyle. Hak edene hak ettiğini verelim ki yarın öbür gün başımıza daha büyük bir iş açmasın. Değil mi?
Doğru ortaya çıkacaktır, merak etmeyin. Evet. Ben Defne Hanım'dan şikayetçiyim.
Leyla.
Anne, annem gelene kadar beni bırakıp gitmeyecektin. Nereye gidiyorsun?
Geleceğim bebeğim. Geleceğim.
Hadi artık. Hadi Leyla.
Bırak beni! Bırak!
Leyla.
Bırak! Bırak beni!
Tamam. Bir tanem sakin ol. Gelecek geri. Tamam Mihri bırak ben alırım. Tamam. Gelecek, gelecek geri. Ah, Leyla! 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 Leyla!
Leyla!
Abi!
Leyla!
Abi yakala şunu.
Leyla!
Beni bırakma! Defne! Gitme!
Evet sayın seyirciler, haber bültenimizi sonlandırmadan önce sıra dışı bir haberle karşınızdayız. Flash bir konuk. Emirhan Karaaslan. Buyurun Emirhan Bey. Hoş geldiniz. Buyurun lütfen.
Merhabalar. Teşekkür ederim.
Abim ne yapıyor ya?
Hanzade Hanım. Hanzade Hanım bir saniye lütfen.
Tamam, tamam.
Değerli izleyiciler, bilindiği üzere bir süredir Emirhan Bey'in eşi Azra Karaaslan ile ilgili çeşitli spekülasyonlar var. Kendisi canlı yayında hem bu iddialara yanıt verecek hem de yapacağı çağrı ile gündemi sarsacak. Sözü size bırakıyorum. Buyurun.
Öncelikle söze nasıl gireceğimi bilmiyorum. Ben size yalan söyledim.
Annem nerede?
Bilmiyorum.
Eşim Azra Karaaslan Amerika'da değil. Bir ameliyat geçirmedi. Çok gizli tutulan bir operasyonun açığa çıkmaması için sizlere yalan söylemek zorunda kaldım. Eşim Azra Karaaslan tam 70 gündür kayıp. Kendisini bulmak için elimizden gelen her şeyi yaptık. Maalesef Azra'nın kaçırıldığını düşünüyoruz. Ve yardımınıza ihtiyacımız var. Belki sizlerin yardımıyla